Nereye gitti bu P E S Mobile'i unutuverdim. Hesap videosu yarım kaldı dedim. P E S Mobile'de günün antrenman videosuna hepiniz hoş geldiniz. Merhaba oyun severler. Bugün sizin karşınızda P E S Mobile yirmi bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum D L S videolarda biraz sıkıldınız. Güç Bende serisi. Bu arada yaptığımız Güç Bende serisindeki cümleler yanlış yere girmiş. Yaklaşık e, Güç Bende dokuzuncu serideki sözleri kullanmışız. Ama düzelttik, onu yaptık, kusura bakmayın. Bugün ne yapacağız? Bugün e, D L S'deki gibi arkadaşlar e, egzersiz maçı, ondan sonra penaltı vuruşu. Bu normal antrenman yapacağız. Sıraya gidelim hocam. İlk önce serbest vuruş zaten e, siz gelmeden önce ben platformu hepsi hazırladım. Bu Ronaldo'yla serbest vuruş kullanacağız. Hocam bu arada mesela bu komple silinmiş. E, şurada gösterebilirim, hiç oyuncum yok. Sadece Ronaldo var. Kardeşim P E S Mobile silmiş. Ve ben hesaba giriş yapamadım. Hocam herkes sağa bak, Allah'tan aşağı bakan kimse yok. Hocam şöyle pozisyonu şöyle bir şey hocam. Hocam çok güzel gördüm. İlk vuruşumuzda mükemmel bir gol. Tabi golün ismi de belli, Cristiano Ronaldo. Biraz daha hocam. Hocam bu birazcık aşağı oldu. Ekran kaymadı fazla ama yine Ronaldo attı mı? Hadi beni. Biraz pozisyon değişiklik yapalım hocam. Bu arada üç büyükler serisi gelecek. O da takta kalmayı unuttuk sanmayın. Şş, hocam şöyle çektim. Kaleci Soros. Hocam tam birazcık daha öne çıkabilir mi? Şöyle filan. Hocam. Hocam. Tırnak yüzünde biraz. Ay kalecide kalıyor ya. Bu sefer çerçeve bulacağım. Uf, çok güzel buldum. Direkt olmazsa gol. Ama biraz hızlı vurmuşuz ya. Hocam çok uzaklardan denesem yani. Mesela kırk iki metreden filan ya da elli yedi metreden çıkıyor. Allah, platforma bak ne kadar uzak. Hocam olmadı ya. Hocam telefonu jiroskop var sanırım, telefonu çeviremiyorum. Biraz sağa, biraz sağa. Heh.
Hocam bu arada çok güzel baktım. Savunmaya çarpmazsa kalede, savunmaya çarptı diye gitti ya güzelim şut. Hocam ilk başta çektiğimiz de çıkayım bir kez de bakalım burada nasıl olacak. Hocam her şeyi sırasına geçmek istiyorum. Daha giderse maçı da yapacağız. Hiç sıkıntı yok. En az yirmi beş dakikalık bir video olacak diye düşünüyorum. O da bir işimiz çıkmazsa. Hocam Fenerbahçe. Uy hocam çok güzeldik ya. Fenerbahçe forması da bayağı yakışıyor abi Ronaldo ya. Keşke bu formanın şu an kendisi bende olsa. Ay hocam biraz ağırlık çektim. Maçı. Hocam Roberto Carlos olsaydı dışarıya doğru çekerdim. Ve kale doğru gidebilir mi diye bakardım. Hocam çok çapraz oldu diye düşünüyorum bu arada. Bir vuruş. Ve bana da sikerek topu alana gitti. Son bir tane daha çekip yolumuza devam edelim. Hocam top dışarıda büyük ihtimal. Evet hocam top dışarı çıktı. Hocam bir, bir kere de penaltı çekelim mi hocam? Bir tane de penaltı çekelim. Ronaldo bu arada ah, penaltı kurtardı ya. Hocam neyse. Bir penaltı daha çekip yolumuza devam edebiliriz. <laughs> Topa bakıyor, hala topa bakıyor ya. Hocam neyse hocam böyle de şey gidemiyoruz. Hocam burada bende kötü oyuncular da var ama hocam şu Alexander Maxim falan görünüyor. Çıktı siz? Hocam şu oyuncu güzel çıkar mı acaba? Kurtardık ama her şeyde bir yeri var hocam. Ronaldo'na şu an, an of. Vallahi güzel çekti. Hocam size bir penaltı golü attım. Şöyle gol yapsak olmuyor değil mi hocam? Bunu tut, bunu tut. Tuttu mu? Tutamazsın işte. Hocam penaltılar sıkmaya başladı. Gel. Ne yapalım hocam? Sağ açık korner vuruşları, penaltı kurtarıcı. Egzersiz maç yapalım.
Hocam üç gol atan kazanır. Benim oyuncular kötü zaten. Hani siz kolay üç gol atarsınız. Bir de P U B G Mobile falan da var telefonda, kasıyor biraz, kusura bakmayın. <laughs> üç gol atan kazanır hocam. Dur kaybedeceğiz ceza vermek. Of Ronaldo. Cristiano Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ve ilk golümü attım. üç gol atan kazanıyordu. Cristiano Ronaldo bir. Ya Ronaldo bunlar tek başına alır geçer, ezer biçer ya. Hop. Hocam Balatas. Bir vuruş. Kaleci de açtı bak. Aha bir bir gelebilir. bir bir. Hocam bunlar bayağı istekli. Ben yine bir gol atıp bunları moralini bozayım mı? Hocam yok, moral bozmak yok. Asla baştayken, oyundayken asla rakibinizin moralini bozmayın ki rakibiniz de oyundan soğumasın. Bu arada Ronaldo. Abi Ronaldo rakibi moralini bozmayacak gibi değil de hocam. Tam bende mi çıkıyor? Vallahi benden çıkıyormuş. Hocam bu da penaltı, offside, offside falan filan var, var mı? Yoksa ben Ronaldo'ya savunma arkası. Of. Hocam bunlar beni yedi valla. iki bir geliyor. Aha direkt. Hiçbir şey yok hocam, hiçbir şey yok hocam. Lan lan ne yapıyorsun? Allah sana. Yeter amına koyayım ya. Hocam hemen çıkıyorlar ya, hemen düşüyorlar ya. Hocam kasmaya bakar mısın hocam, hiç kusura. Hocam kasıyor ya. Bunlar kasmadan da şimdi yenileceğim ben ya. Kasıyor hocam ya. Hocam yenildik. Yok lan. Ayağa koymasaydı yenilmiştik. Ronaldo'ya doğru ama kaleci çıkıyor. Hocam bence şöyle benim yani kasıyor. Siz diyorsunuz ki telefon çok kasıyor. Biraz penaltı vuralım hocam.
Her türlü oyuncuda penaltı koyarım. İlk penaltı Ronaldo mesela. Ya Ronaldo PES yirmi birde penaltı çıkmış. Kimi biliyor ya? Hocam sol ayaklı oyuncum yok mu? Mesela ben sol ayaklı oyuncular çok güzel penaltı çıkıyor. Hocam bak bir dakika, sol ayaklı oyuncum var. Burası diye bir sol ayaklı oyuncum var. Hocam ne diyorum? Affetmiyorum. Mesela Ronaldo. <laughs> Bu işleri seviyor hocam. Bunu da atıyor. Biraz da kontrol listi ay, ayarlar. Kontrol listesi hocam. Şut. <laughs> Bana öyle öğretiyor şu an. Aşırtmalı şut. Kontrollü şut. Anladım. Sağ olun ya. Ben bilmiyordum bunları ama anladık şimdi. Biraz da hocam egzersiz maçı ya. Bir kez daha mı abi egzersiz maçı? Belki bu sefer kasmaz. Hocam benim. Cristiano Ronaldo. Hocam bu defansa şu araba oyuncu çok güzel oynuyor ya. Bir gol atar kazanıyor hocam. Of, <laughs> hocam. Vallahi bile al olasın helal olsun. Buraya kadar geldin, hepsini yaptın. Yemin ederim helal olsun. Bir gol daha atıp bunları rezil edelim hocam. Asla hocam bir takımda da rakibinizi asla rezil etmeye çalışmayın. Sonra da o da size aynısını yapar. Siz de bu üzerine hocam bu arada. Hata buldum hocam, bekle şimdi. Biraz bekle. Evet. Böyle topu buradan böyle geliyorum. Normal bir şekilde almaya çalışıyorum. Ve bunu başaracağımı bildiğim için de fol yapmak istiyorum. Fol var şimdi, bekleyin. Korner atışı. Bakın şimdi. Hemen içeri koşacağım. Hemen koşacağım. Topu da alıyoruz. Tabii o oyuncudan alamıyoruz ki de o bizi bir orta açıyor. Top acayip bir şekilde bir şey dışarı çıkıyor. Şimdi pozisyon bu. Bir dakika lütfen.
Öf. Ekran çeviriyoruz. Pozisyonu değiştiriyoruz. Bana doğru gelin diyorum. Hemen buna sağ basında oyuncuya dönüyorum hocam. Bak şimdi hocam bekle. Ona hop bir çalım yapıp şöyle buna veriyorum. Gelişine şimdi Gross'la veriyorum. Ronaldo kaçmasını bekliyorum. Ronaldo mu kaçıyor? Ronaldo mu kaçıyor? Murat Çiçek'e de geçiyorum. Ronaldo'yu kaçırtıyorum. Son çizgiye geliyorum ve korner çekmek istiyorum. Şimdi kornerimiz geliyor. Topu başladık. Ronaldo var. Ronaldo kavisli orta açar ve uzun arka pasını atar. Hemen ortaya açıyorum. Bir kafa vuruyorum, dönüyor. Bir vuruş daha vuruyorum ve gol geliyor. Bu kadar basit bir şey. Anlamadım mı? Bir defa daha anlatayım. Bakın Murat Çiçek. Ronaldo ile ilk önce baskıyı kuruyorum. Uzaklaştırdılar mı? Hemen ödeyeceğim çıkışı sağ köşeye. Şimdi kapı. Ronaldo direkt kaçıyor. Ben Ronaldo'yu kaçtığını gördüğüm için de topu rakibe vermek zorunda kalıyorum ki birazcık daha uzatalım. Batis, Batis, Batis. Sonra biraz kasıyor ya. Allah, ikinci golü yemiyorum diyorum. Allah. Kaçarsın sana. Allah. Da bana kafada gol attı. Ama ben Ronaldo'yu bütün oyuncularınızı geçer öyle atarım. Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır ya. Sen kime artistlik yapıyordun? Sen hayırdır? Allah, adam bana hayır bayır koydu. Yeni plan. Hocam oyuncu odaklanmıyor ya. Ve golü yeri yeni planda golü yedik. Ortaya uzun başlayalım hocam şöyle. Hocam gördüm seni. Ulan Ronaldo yetiş be. Görüyorsunuz yetişmiyor ya. Neyse oyun severler. Umarım sevdiğim bir maç olmuştur. Uçmak üzere ne ya? Aa, tek başımıza. Burada mesela kasma var mı? Yok. Çünkü orada çoklu oyuncu vardı. Burada var mı? Yok. Neyse oyun severler, şöyle geliyoruz. Cristiano Ronaldo. <laughs> Ronaldo'nun yeni vuruşları. Hocam bu arada Ronaldo uzaklardan nasıl vuruyor bakalım. Yok, şu çok uzak. Hocam Ronaldo bu arada fena çakıyor. Buradayım buradayım. Kapis. Bu arada güzel bıraktı. Ronaldo. Fisa bıraktı. Atak atan oyuncu Alexander Arnold. Lan nereye kaçıyorsun? Lan pas. Abi pas tuşuna basıyorum. Şunu yapmayın ya.
Hocam pardon, öbür başka bir oyuncu var sandım ya bu arada. Bir kafa vuruşu. Gel dışarıya. Öyle doğru açacağım. Koş. Çok eğlenceli bu ya. Hocam burada içeri mi? Hocam bu arada bir orta ve yine dışarıya. Ya bu arada kaleye bu sefer parantez çektim. Bir orta Depabos. Çok güzel. Köşe vuruşu da bir başka oyuncu kullansın ya. yetmiş beşlik bir oyuncum var, kullansın. Ronaldo bayağı belli ya. Hocam hiçbir şey bilmiyor musunuz ya? Hocam şöyle çıkacaksınız. Bayağı uzun oldu hocam. Kaledir. Lütfen şunu yapma. Neyse hocam. Ya bakın hocam hocam. Var. Hocam bakın şimdi hocam. Yok Ronaldo'nun tüm hareketleri yapıyor hocam, hadi para parça. Hocam. Mesela Ronaldo hoca mesela. Olanız. Sinirden topu böyle dışarı atarlar işte. Evet evet severler. Bence hoşuma giden bir videoydu. Hatta hoşuma giden demek biraz kötü olur. Bayıldık bir videoydu diyebiliriz. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ulan bir de gol atın. Ya bu kaleci bayağı iyi. Acaba bu kaleci kale bana biliyor muyum? Baksana lan, her şutu tutuyor. Git Ronaldo'ya bir penaltı golü atıp öyle veda edelim. Tabi değil mi? En altı vuruşu geliyor. Ronaldo. Ee, senden ufak bir şut. Of. Hocam Ronaldo nasıl penaltı çok hızlı çekmiyor ya. Gel hocam. Hocam geliyor.
Nasıl ama? Hadi hocam abartma ya, hadi bitirelim şöyle. Dejan.